Ne yapacağım bunu?
Ortaya açarsak başkanım. Şu ortaya açalım başkanım.
Bu işi bu iş ya. Biz böyle bir görsel bir fotoğraf verelim.
Şu anda geldiğimiz noktada baktığımızda esasen yine sadece iki tane firmamız 50 milyon doların üzerinde bu yıl itibariyle 2025 yılında bal ihracatı, bal ve bal ürünleri ihracatı yaparak aslında yine gelecek yıllarda da ilimizin en önemli sektörü, tarımın en başat, en değerli, en parlayan sektörü arıcılık ve bal sektörüdür.
Menteşemiz, Muğla'mız deyince sadece kadim tarihimiz, güzel koylarımız değil aslında. Aklımıza orman köylerimiz, ulu ormanlarımız, çam ormanlarımız ve bizlere sunduğu hediyeler, çam balımız geliyor. Bununla bütünüyle, hepsiyle çok kıymetli bir kentin mirasçılarıyız, şu anda sahipleriyiz.
Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak arıcılığı, üretimi destekliyoruz. Özellikle tarımsal kalkınma kooperatifleri önem kazanıyor. Biliyorsunuz ürün evet üretiliyor, ortaya çıkarılıyor ancak araya tüccarlar girdiği zaman hem ürün değerinin altında gidiyor hem de tüketiciye daha pahalıya bu ürünü sunmuş oluyoruz. O yüzden kooperatifleşme çok önemli. Kooperatifler eliyle hem piyasa dengeleniyor, hem üreticinin ürünü değerini buluyor, hem de tüketici daha ucuza buna ulaşabiliyor. Bir kere kooperatifleşme önemli. Orada özellikle üreticimizi tüccarların elinde ezdirmeyelim. Bir kere bunun için kooperatifleri destekliyoruz.
Bal üretiminde arı varlığı açısından Türkiye'de 3. sırada bir iliz. Çam balında 1. sıradayız. Türkiye'deki çam balı üretiminin %85'ini, dünyada da Türkiye olarak 1. sıradayız. Çam balı üretiminde bunun da büyük bir kısmını Muğla sağlıyor. Ve bizim Muğla'da nüfusumuzun %60'ı kırsal mahallelerimizde yaşıyor. Dolayısıyla arıcılık Muğla için son derece önemli, vazgeçilmez, daha da katma değerinin artırılması gereken bir alan.
Tabii Muğla'nın değerlerini, ürünlerini, potansiyelini burada saymakla bitiremeyiz. Taşı toprağı altın dedik. Hakikaten birçok üründe birinci sıradayız. Mesela su ürünlerinde, balıkçılıkta Türkiye ihracatının büyük bir kısmı Muğla'ya ait ve birinci sıradayız. Çam balında birinci sıradayız. Yine narenciye'de ilk üçteyiz. Limonda, portakalda, örtü altı sebzecilikte ilk sıralardayız. İşte her ilçemizin ayrı bir değeri, ayrı bir potansiyeli var. İşte Muğla'nın sarımsağı, susamı, dün Güney Ege Kalkınma Ajansı toplantımızda bu konuların hepsini masaya yatırdık. Biz susamın büyük bir kısmını Japonya'ya ihraç ediyoruz. Hakikaten Türkiye'de herhalde en özellikle en değerli bir susam. Tabii.
Hadi bakalım arılar. Hızlanın. Kitapları unutmuyoruz. Çıtaları sırayla. Aferin çocuklar.